Arkadaşlar abim bana İngilizce öğretiyor.
Hadi gel.
Hadi açalım. Ah, bu ne?
Bu ne?
E, kaydı
İngilizcesi ne? Slides.
Slides.
Ee, bu ne?
Kay, e, salıncak yani.
Bize İngilizcesini biliyor musun?
He.
Aunt.
Armut.
He.
Hasan Çiçeği.
Bu kim? Babanın kardeşi.
E. Hmm. Nasıl?
Hala.
Hala.
Babanın hangi kardeşi Süleyman?
Babanın kız kardeşi. Bu ne?
E, makas.
İngilizcesi ne?
E, scissors.
Caesar.
Arkadaki ne?
Onu gösterdim. Bu ne?
Kaş. Kaş.
İngilizcesi ne?
Ha. Neydi ya?
Eyebrow.
İyi buluyor.
Bu hangi renk?
Koyu mavi. Koyu mavi. Koyu mavi.
Hayır.
Mavi.
Evet.
Koyu mavi.
İngilizcesi ne? Hayır. Bildiğimiz mavi.
Evet.
Blue.
Evet. Blue. Sarı.
İngilizcesi ne?
Um, hı? Yellow.
Heh.
Şimdi bu ne? Nene.
Bu kim?
Nene.
Annenin annesi ne?
Nene.
Hayır.
Neydi? Ne Biliyor musun sopa var elinde?
Anneanne.
Anneanne.
Ne demek biliyor musun İngilizcesi? Grandmother.
Kıdas mı? Ama benim anneannem öyle yapmıyor.
Kız kardeş.
Evet.
Ne demek biliyor musun?
Heh.
Sister.
Şimdi bu ne?
Bu ne? Pergel.
Pancar.
İngilizcesini biliyor musun?
Şu arkadaşını söyle.
He.
Heh.
Bu abaküs İngilizcesini biliyor musun?
Evet, okulda oynuyorlar ya.
Evet. İngilizcesini biliyor musun?
Hı hı.
Abaküs.
Abakus.
Evet.
Bu ne?
Ee, scope.
Bu ne lan?
Dur. Bu ne?
Hı.
Kepçe.
Evet.
Anne çorba dolduruyor ya.
Evet, Barış oynasın da oynayalım.
Hmm, İngilizcesini biliyor musun?
Heh.
Scope.
Spoke.
Scope.
Spop.
Scope.
He?
Scope.
Skop.
He. Bu ne? Böyle döküyoruz.
Ee, tuz.
Evet. Tuzluk.
Tuzluk.
Caster.
Tester.
Aferin. Ee, bu ne?
Neydi bu ya? Neydi? Ee, ödev. Ne? Ne?
Ee, kitap.
Kitap.
İngilizcesini biliyor musun?
Yani adam okuyor.
Hayır.
Ne?
Book.
He?
Book.
Arkadaşına bakayım.
Ne? Ne? Okul çantası.
Evet. Bag.
Evet. Bag.
School bag.
Chicken bag.
Ama bu bildiğimiz çanta.
Kalem iç.
Bak bu okul çantası değil. Bildiğimiz çanta.
Evet, sizde var zaten.
Ee, okul çantası ne biliyor musun?
Bakın var.
Masal okul çantası school bag.
Evet.
Bak. Bu ne?
Dur arkadaş, şimdi bu bu. Bunu.
Dur.
Bu kalemi çiçeği böyle.
Bu ne? Kalemtıraş.
Kalem tıraş.
Sharpener.
Sample.
Bu ne biliyor musun?
T. Çanta.
Ne?
Çanta.
Ne?
Çanta.
Hayır.
Ne?
Cetvel.
Yeter.
Cetvel.
Cetvel.
Efe, hayır, cetvel.
Cetvel.
Evet. İngilizcesini biliyor musun?
Lego, Lego.
Ruler.
Yok. Bunu şey. Bisiklet.
Bu ne?
Lego.
Türkçe, İngilizcesini biliyor musun?
Heh.
Toy block.
Tam kulak. Aa, kız kardeş.
Bu ne? Hayır.
Ne?
Sen oynuyorsun ya.
Ha, nerede?
Oyuncak bebek.
Ancak bebek.
Doll.
Yok.
Hmm.
İşte bu ev.
Bu ne? Hayır ya.
Neydi bunun adı? Pencere mi neydi?
Ne penceresi Masal?
Ne söyle bak.
Kapı.
Kapı.
Door.
Yani yedim ev yani kapı.
Bu kim?
Ee, baba.
Father.
Evet. Böyle om, omuzun.
Arkasında. Bu kim?
Anne.
Mother.
Evet, ben de. Kucağında bebek var.
Bu ne yapıyor?
Uyuyor.
Uyumak ne demek biliyor musun İngilizcesi?
Ha, ha.
Sleep.
Sleep.
Bu?
Ee, anneanne. Ne?
Hayır. Babaanne. Ama yaklaştın.
Babaanne.
Grandmother.
Yapma ama.
Dur.
Ah mı?
Bu ne dedi?
Dede.
Grandfather. Evet.
Evet.
Bu ne? Sevmek.
Sevmek.
Aferin. Love.
Kalbi var yani.
Evet. Bu?
Bak.
Düşünmek.
Düşünmek.
Evet. Think.
Neyi düşünüyor bu?
Bu? Bu ne?
Bisiklet.
Bicycle.
Parkur.
Bu ne?
İtfaiyeci. Tış tış.
Hayır.
Ne?
Tır.
Tış.
Truck.
Tıyak. Bisiklet bu.
Bu ne?
Ee, çay için.
Hayır.
Ne?
Demlik.
Demek yani çay için.
Evet. Bu?
Kahve için. Yani cezve.
Masal öyle değil. Kahve için değil bu sadece.
Değil. Tamam.
Cezve.
Cezve. Kahve yapıyorlar ya.
Coffee pot.
Evet. Ayakı şimdi. Ayakı da istiyor.
Hayır, bu ayak değil.
Ne?
Bacak.
Evet.
Leg demek.
Şu el.
Bu ne?
El.
Hayır, kol.
Evet. El yani.
Evet yani.
Başlıyor anne, başlıyor.
Ne bu?
Aa, aferin size.
Bir az kaldı.
Bu ne?
Tamam aşkım, ben gidiyorum, siz devam edin.
Tamam.
E, denizi biniyoruz ya o şey.
Bu ne? Gemi.
Gemi. Evet.
Yani ship.
Evet, ship.
Bu ne?
Uçak.
Evet.
Un.
Airplane.
Mami. Ne bunun? Araba.
Yani evet. Car.
Kay.
Bu ne?
Hmm. Kamyon.
Lorry.
Evet. Metiye.
Evet. Ne?
Arkadaşına bakayım.
Folding rule.
Fanmıyor.
Oh no.
<laughs> Bu ne?
Bu ne?
Neydi ya? Ana toprak kazıyorlar.
Böyle toprağa kazıyorlar. Hayır.
Ne?
Masal bu ne?
Ne? El.
İngilizcesi ne biliyor musun?
Hı.
Hand.
Ben.
Hand.
Bent değil, hand.
Pet. Pet ne
Hans.
Hand.
demek biliyor musun? Hayvan.
Hans.
Ne bu?
Peki bu ne? Masal bu ne?
Um, tava.
Hayır, kapaklı olan bu.
Tencere.
Pencere.
Pencere değil kız, tencere.
Ne?
Tencere.
Tencere.
İngilizcesi ne?
Neydi?
Put.
Buz.
Put.
Peki bu ne?
Ee, tabak.
İngilizcesi ne biliyor musun?
Ha.
Abi söylesin.
Plate.
Plaj.
Gördün mü? Aa, burada bir şey daha varmış.
Plate. Plant değil.
Ben bunu unutmuşum. Bu ne?
Kulak.
Ear.
İyi. Arkadaş, arkadaşımı da aldım da ama.
Tamam hadi bak bir tane ben.
Arkadaşının adı ne?
E,
Süleyman sana soruyorum o zaman.
Ne? Ha neydi?
boy.
Masala Türkçesini soruyorum. Masal Türkçesi ne?
Boy.
Bakayım.
Ayak.
Bakmıyorsun.
Aya ayağın İngilizcesi mi?
İngilizcesi ne?
Ee, ilk harf versene bir. Unuttum ben.
Aa, boy, boy, boy.
F.
Boy anne boy.
Anne hayır, biz bunu öğrenmedik.
F.
Foot. He tamam öğrendim.
Masal peki bu ne?
Boy, boy, boy.
Boyun, boyun ne kız? Burun.
Boyun.
İngilizcesi ne Süleyman burunun?
Arkadaşımı da aldım da ama. Arkadaşlar arkadaşımı da aldım da ama.
Emin değilim.
Nose.
Uy, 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 uy.
No valla hatırlamıyorum hiçbirini.
Sen nasıl unuttun onları? İngilizcen iyi.
Aa, buldum.
Hatırlamıyorum.
Buldum.
Tamam.
Hadi öğret. Devam et. Hadi.
Hadi Şila.
Hadi siz devam edin, ben gidiyorum.
Tamam, nereye?
Mutfağa gidiyorum aşkım. Hadi siz abiyle devam edin.
Bay bay. Arkadaşımı da aldım da ama arkadaşlar.
Senin arkadaşının adı ne Masal?
E, Poppy.
Bobby.
Poppy.
Bu ne?
Tamam hadi sen devam et.
Hmm, kafa.
Ne demek biliyor musun İngilizcesi? Heat.
Hiç. Doz, doz, dozunu görmedim. Doz, doz.
Hmm. Göz ne?
Ee, neydi ya?
Ears.
İyi.
Ears yani.
Evet. Bu, bu.
Yatma kalk. Haydi Masal kalk. Böyle ders olmaz.
Tamam.
Yüzmek.
Üzmek.
Ne demek biliyor musun?
Ha.
Bak. Swim.
Sivim bu, bu, bu.
Evet bu bu.
Arkadaşlar.
Bu. Oynamak.
Toprak, toprak.
Hayır oynamak bu toprakla oynamıyor.
Evet.
Lego ile oynuyor. Play.
Lego, Lego, play.
Play.
Ne yapıyor? Geç.
Ne?
Geç.
Ne o ne Masal?
Geç.
Çekiç.
Teçiç.
He, hammer.
Değil mi?
Bu?
E, yeşil.
İngilizcesini biliyor musun?
Heh.
Green.
Green.
He.
Arkadaş. Kırmızı.
Kırmızı mı?
Aha.
İngilizcesini biliyor musun?
Heh.
Red.
Yes.
İtfaiye bu. Ne biliyor musun?
İtfaiyeci. Hı.
Firefighting.
Evet. Yani ev yani yanıyor ya.
Bu ne?
İtfaiyeci neydi ya? Hastane. Ne?
Ambulans.
Ambulans. Yani hastaneye gidiyor.
İngilizcesini biliyor musun?
Hı.
Ambulans yine aynı.
Ama
Kızgın ne demek?
hmm, arkadaşına bakın. Arkadaş.
Dur buna bak söyle. Kızgın. Angry.
Angry.
Bu ne ne yapıyor?
Ağlıyor.
Ağlamak. Cry.
Clay. Balon.
Bu ne? Silgi.
Sil.
Eraser.
Sizi yersin.
Bant.
Bant.
Tape.
Tev.
Bu ne?
Neydi ya?
Masal.
Araba.
Hey, toy car.
Mi? Evet. Donkey. Yani araba.
Bu ne?
Ee, neydi ya?
Zeka oyunu.
Seko oyunu.
Mind game.
Evet. Mingi. Kıyafet. Kıyafet.
Tişört.
Tişört. Arkadaşına bakayım.
<coughs>
Ne bakayım?
Bu ne?
Tişört.
Hayır.
Ha.
Gömlek.
Gömlek. Yani
Bunu da İngilizcesini biliyor musun? Shirt. Yani tişört var ya.
tişört.
Onun bir küçüğü.
Ha. Tamam.
Shirt.
Kaşığı söylemedin.
Masal öyle uzanma gel. Şuna.
Kaşığı söylemedin.
Tamam. Bu ne?
E, çatal.
Fork.
Foy.
Bu ne?
Kaşık.
Spoon.
Spoon. Uyku mu geldi?
To bu ne?
Tornavida.
Af Sen nereden biliyorsun?
Biliyorum.
Screwdriver.
Baba şey yapıyor ya koltuğu. Onu diyorum.
Bu ne?
Ne? Neydi ya? Neydi? Ha? Deste.
Saw. Yani W ile saw.
Sen. Evet.
Bu ne?
Ee, defter.
Notebook.
Notebook. Yani defter. Arkadaşına bakacağım. Kalem.
Bu koşmak.
Ee, one.
Run.
Run.
Run. Yürümek. Walk.
Ee, one.
Bu ne?
Ya beşik.
Aferin. İngilizcesini biliyor musun?
Heh.
Cradle.
Kıyam ki. Arkadaşına bakalım. Namazlık.
Hayır.
Halı.
Evet. Carpet.
Anzalit.
Bu ne?
Işık.
Ne?
Işık.
Hayır.
Ne?
Lamba.
Lamba yani ışık.
Lamp. Masal bitirelim mi?
Annem daha var anne. Daha var.
Abisi iki tane daha sor, sonra videoyu bitirin hadi.
Tamam.
Ceket.
Hayır, kazak.
Kazak yani ceket.
Hayır. Ceket farklı, kazak farklı.
Anne. Anne.
Kazak ayrı, ceket ayrı aşk.
Bu pullover.
Evet.
Neymiş İngilizcesi?
Var.
Hayır.
Süleyman bir daha öğret.
Pullover.
Piyano.
Pullover.
Duyamık.
Pantolon.
Pantolon, pantolon.
Pants.
Pants. Balon, balon.
Balon. Doğru, aferin.
İngilizcesi ne balonun?
İngilizcesi de balon. Bu ne? Bu da robot.
Robotlar.
İkisi de aynı.
Robot.
İkisi de aynı.
Evet.
Hani bizim robotumuz yoktu.
Masal bitirelim mi?
Anne daha var.
Hayır. Bitirelim hadi.
Bence bugünlük yeter kızım.
Anne.
Arkadaşlarına ne söylemek istersin?
Bunları da yarın yaparız.
Hayır. Anne. Bir yer daha yapalım.
Abisi onlar da bitirin hadi.
Ne?
Mor.
Purple.
Purple.
Bu?
Ma koyu mavi.
Hayır.
Mavi. Mavi.
Hayır.
Mavi.
Hayır.
Mavi.
Lacivert.
Lacivert.
Navy blue. Navy blue.
Lebi blue.
Navy blue.
Lebi blue.
Navy blue.
Lebi blue.
Navy blue.
Lebi blue.
Navy blue.
Lebi.
Ne?
Le.
Ne?
Ne.
Navy blue.
Nebi blue.
Bırak anne. Bu pink.
Pembe. Pink. Sayı.
Hayır.
Anne hangi renk?
Turuncu.
Hayır.
Turuncu.
Turuncu.
Orange.
Yani sayı gibi.
Orange. Evet, sarıya benziyor.
Hayır.
O kırmızıyla sarının karışımı oluyor, biliyor musun turuncu?
Bu?
Anne.
Bu da.
Hmm. Burası şişmiş.
Konuşmak. Hayır, konuşmak.
Koşmak.
Talk.
Tank. Bitecek anne, bitecek, bu iki tane kaldı.
Hmm, bu. Bu.
Duyuyor, bekliyor.
Bu.
Adam okuyor.
Hayır, yazı yazıyor.
Yazı yazıyor. Yani adam da yakıyor.
Write. Write.
Yok.
Bu ne? Merdivenden tırmanıyor değil mi?
Hı hı.
Climb.
Crank.
Climb.
Climb.
Bu ne yapıyor?
Zıp ip.
Zıplıyor.
Hayır.
Zıplıyor.
Zıplıyor.
Jump.
Jump.
Ee, bu?
Ey, değil neydi? Bir eser.
Evet. Computer.
Ne o ne o?
Pankıyor.
Ne o?
Pankıyor.
Adı ne, Türkçesi ne?
E, duş.
Bilgisayar.
Bilgisayar.
Sen niye kaşınıyorsun kızım?
Te bu ne?
Buraya mı kaşınıyor? Televizyon.
Sen gıcıklandın, yapma. Düzgün otur hadi, yapma.
Bekle. Kaşınıyor buraya.
Televizyon.
Televizyon.
Bunu da İngilizcesi televizyon. Tamam.
Television. İngilizcesi televizyon mu? Television.
Tamam.
Benimkinin adı televizyon.
Aşkım bak, Türkçesi televizyon, İngilizcesi television.
Masal bitirelim mi?
Evet.
Bilgisayar, computer.
Bitirelim mi?
Yani bitti. Bitirelim.
Arkadaşlar ne söylemek istiyorsun? Ben söyleyeyim mi?
Arkadaşlar bay bay.
Bugün videonun sonuna geldik. Görüşürüz.
Görüşürüz.